Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Evet, sıradaki konuğumuz beyler, özellikle sizin için Yavuz Özkan özel hazırlanan tasarım ürünlerini anlattı.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Ben sohbetimize başlamadan önce kısaca sizi tanımak istiyorum.
Ben Yavuz Özkan, 1972 doğumluyum. Beyazıt'ta bu işi öğrendik. Çocukluktan beri. Yani usta çırak ilişkisi içerisinde.
Devam ediyor.
Tabii bugüne kadar geldik.
Süper. Markanızın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz? Yani bu alana bir ilginiz var mıydı? Nasıl yönlendirdi hikayesiniz?
Ya bizim sektörde erkek takısı çok ketum bir takı. Her yerde bulunmuyor.
Evet.
Mağazalarda bulunmuyor. Ben de bir müddet mağazacılık yaptığım zaman bu alanda çok eksik olduğunu gördüm. Bir açıklık olduğunu gördüm. Ondan sonra tekrar imalat sürecine başladık. Sadece ve erkek takısı üzerine. İşin garibi yani erkek takısı üretiyoruz ama bizim ürünlerimizi bayanlar da kullanıyor.
Unisex aslında o zaman.
Bir kısım ürünlerimiz unisex. Bayanlar, yani müşteri kitlemizin %30'u belki de bayandır.
Neler tasarlıyorsunuz peki? Yani ürün çeşitliliğinizde neler var?
Erkeğe dair her şey var. Bir erkeğin takacağı tabii bileklik, kolye, yüzük, küpe.
Bileklik.
Tabii bunu daha da gelişmeye açık alan. Sürekli tabii daha yeni tasarımlar yapıyoruz. Üzerine sürekli koymaya çalışıyoruz. Tabii tasarımlarımız beğenildiği müddetçe devam ediyoruz biz de böyle.
Süper. Yani modayı takip ediyor musunuz? Yoksa kendinizin oluşturmuş olduğu bir çizgi var mı? Oradan mı devam ediyorsunuz?
Yok. Yani biz kendi modamızı kendimiz üretiyoruz.
<laughs> Süper.
Yani kendi çizgimiz var. O çizgimiz üzerine sürekli bir şeyler koyuyoruz. Çünkü hani moda, bizim gümüş takıda moda yani iç dinamiklere bağlı.
Geliştiriyorsunuz.
Fakat ürettiğimiz modeller, tasarımlar biraz da böyle hani batılı yaşam tarzına uygun. Biraz daha hani batıya uygun ürünler üretiyoruz. O yüzden kendi modelimizi, kendi trendimizi kendimiz oluşturuyoruz.
Süper. Peki en çok tercih edilen ürününüz hangisi oldu son dönemlerde? Evet, 2022'de hangi üretimi daha çok göreceğiz?
Viking tasarımları bu sene bayağı revaçtaydı. Tabii onun üzerine biz de yoğunlaşıyoruz. Bazı başka firmalar yani bu alanı uyanmadan, çünkü dizi sektörü her alanda belirleyici rol oynuyor. Bizim sektörümüzde de, erkek takı sektöründe de tabii dizilerinde çok büyük önemi var. İşte bizim genelde takipçi kitlemiz, müşteri kitlemiz hani yabancı dizileri çok seyreden, efendime söyleyeyim yurt dışında çok bağlantısı olan insanlar ve hatta bazı müşterilerimiz diyor ki yani bu ürünleri bu Türkiye'de üreten bir firma olduğunu inanmıyorduk.
<laughs>
Yani sizin reklamlarınızı görene kadar.
Peki ülkede çok fazla erkek takısına yönelik çok ürün yok dediniz.
Evet.
Biz bunu sağlıyoruz dediniz. Kişiler size nasıl ulaşacak peki bu durumda?
Bizim satışımız sadece online satış yapıyoruz. Bir mağazamız yok.
Müşterilere böyle daha kolay ulaşıyoruz. Sürekli reklamlarımızı müşterilerimiz gördüğü için artı yani sanal ortamda hiçbir şekilde firmamız hakkında kötü yorum, kötü sözler, güven kırıcı hiçbir unsur olmadığı için müşterilerimizden hiçbir şekilde şikayet almıyoruz.
Süper.
Yani bir de bizim %100 müşteri memnuniyetiyle çalışıyoruz. Ha, zarar etsek bile tabii müşterimizi memnun ayrılıyoruz.
Müşterilerimiz memnun ayrılıyorlar. Peki ürünleri kullanırken sürelerini uzatmak çok önemli. Özellikle aksesuarlarda kararmalar olabiliyor. Bir anda üründe yanlış bir işlem oluşturulabiliyor. Bu süreci nasıl uzatabiliriz?
Şimdi bilhassa gümüş takıda bayan ve erkekte de olsa ürünleri bir kere kimyasal ortamlardan uzak tutmak gerekiyor. Parfüm, efendime söyleyeyim, krem, her türlü deodorant, bunlardan uzak tutarsak ürünlerimizin daha uzun süreli olur. Bizim ürünlerimiz, yani gümüş ürünlerimiz natürel olduğu için yani bir bezle silsem bile temizlenir. Çünkü bizim ürünlerimizde kaplama yoktur. Sadece ve sadece gümüştür bizim ürünlerimiz. Yani üzerinde herhangi bir başka bir materyal yoktur.
Nelerden ilham alıyorsunuz peki tasarım noktasında?
Bizim kendi tasarımlarımız üzerine gidiyoruz. Bunun yanı sıra yani müşteri taleplerimiz de oluyor.
Müşterilerinizin taleplerini o zaman.
Tabii yani özel sipariş, müşterimiz özel siparişlerini yapıyoruz. Ayrıca yani müşterilerimiz de diyor ki yani şöyle ürünler yapsanız da güzel olur. Yani tabii canım, yani müşteri taleplerimize dikkate alıp o şekilde yöneliyoruz zaten bazı modellerimize.
Bunları dikkate alıyorsunuz, müşteri taleplerini.
Ama genelde de kendi çizgimiz üzerine, çizgimizin haricinde olan modelleri bile, yani model olsa bile üretmiyoruz.
Süper.
Çünkü çizgimizi bozmayalım.
Anladım. Süper. Son olarak buradan bizi takip eden Lifestyle izleyicilere neler söylemek istersiniz?
E-ticaretten korkmasınlar.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.